Kabir azabı yoktur. İnkar ediyorlar. Sırat yoktur. İnkar ediyor profesörler şeyde. İlahiyat profesörleri televizyonda. Ehli sünnet itikadıdır bunlar. Tabii. Yeniden dirilme yoktur. Daha onu söylemediler. Yakında onu da söyleyebilirler. Çünkü bunları söyleyen onu da söyler bir gün. Dirilme yoktur. Hesap yok. Kitap yok. Size kimse bir şey sormayacak. Ot olacağınız, bot olacağınız. Ben hep böyle söyledim size. Dedim. Eğer olsa bile bak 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 bak. Şimdi kim kimi seviyorsa, kim kime aşıksa, kim kime tapıyorsa onlara da ayrı gelmiş. Eğer olsa bile o sevdikleriniz, sizin dünyada peşinden gittikleriniz, reisleriniz, liderleriniz, putlarınız var ya, size şefaat ederler, sizi kurtarırlar dedim onlara. Lan kendini kurtaramamış o adam seni nasıl kurtaracak orada be? İrade kalkıyor bir kere. Bu adam kendi cüzi iradesiyle bugün bir şeyler düşünüyor. İrade yok orada. Ne iradesi be? Dedik ya seni bir kere dinleyecekler diye. O yüzden 8 tane ruhuna sıfat koydular. Ruhta sıfatlar var. Ruhla Kur'an'ın, bedenle dünyanın serisini atıyoruz. Lütfen izleyelim. Ne olur dinleyelim. Men arefe nefse fakat arefe Rabbi. Her kim kendi ruhunu bilirse mutlaka Rabbisini tanır. Allah'ı tanıyan bir insan da ahiret için hazırlığa başlar. Olay bu. Evet. Mesnetsiz, delilsiz, hüccetsiz şeyler söyledim size. Kulağınıza fısıldadım bunları ben sizi. Sizin haberiniz yok. Vesvese verdim size. İblis yalancıların başının reisidir. Başıdır yani. <clears throat> Dünyada siz yaşar iken size Kuran Allah'ın kitabı değildir dedim. Ahirete gidip de gelen mi var dedim. Size söyledim bunları hep fısıltıyla. Evet. Din afyondur dedim. Dünya hayatınızı istediğiniz gibi yaşayın. Size kimse hesap sormayacak dedim. Zira sizler özel insanlarsınız dedim. Bak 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 bak. Fesveseye bak. Kulaklarınıza hep bunları batıl olarak, delilsiz ve vesnetsiz olarak, hiç kaynağım yoktu benim. Hepsini fısıldadım size. Görünmeyen varlıklarla beraber yaşıyoruz. Daha evvelki sohbetlerde attım. Şeytanla ilgili bir ders yoktur. Hiçbir üniversitede, hiçbir okulda. Oxford'da buna dahil. Nefisle ilgili bir ders yok. Müfredatta yok. Hocası yok. Bunları siz boş mu sayıyorsunuz? Var bunlar ama.
Kuran var diyor, yaratan var diyor ya. Sen kimsin de yok diyorsun buna ki. Görmüyorsun ya, materyalist mantık. Maddeci. Somut olacak. Somut. Göreceğim, elimde tutacağım, gözümle göreceğim, dilimle yalayacağım, parmak atacağım. Ondan sonra ben anlayacağım onun varlığını. Mikrobu gören var mı? Mikrobu gören var mı? Yok. Ne oldu mikrop yüzünden? Mikroptan korkuyoruz. Herkes korkuyor değil mi? Herkes evine çekildi be. Evde bile karantina diyor adamlar, profesörler. Mikrobu görmedin abi sen. Görmediğin şeyden niye bu kadar korkuyorsunuz? İspat et bana. İnanmayan bir adam düşün şimdi mikroba. Ne kadar deli deriz değil mi ona biz? Ama bir kısım insanlar, tek tük profesörler onu bazı makinaların altında, cihazların altında evet görüyorlar ve bunların da eserleri var mı? Yakınlarımıza kadar geldi ölümler. Senin ölmen mi lazım o mikrobun olduğuna inanman için? O zaman ne faydası var inanmanın? Ahirete gittiğin zaman, gördüğün zaman inanmanın ne faydası var kardeş? Aynen bunun gibi örnekler çok. Anla bunu artık. Vakit iman etme vaktidir. Vakit tövbe etme vaktidir. Ah efendi kardeşler. Size hep yalan söyledim. Sizler de Allah'ı bırakıp, peygamberi bırakıp bana inandınız diyor ya. Vay be. Halbuki benim bu konuda kitabım yoktu. Bak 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 bak. Bak dedim ya. Ve kâle şeytan. Şeytan diyor bunları. Benim kitabım yoktu. Benim delilim yoktu. Benim hüccetim yoktu. Sizler bir fesfeseye, bir fısıltıya kulak verdiniz de Allah'ın kitabına, Allah'ın kitabının içindeki delillere, hüccetlere, Allah'ın peygamberin sözlerine, evet, kulaklarınızı tıkadınız siz. Ben suçlu değilim diyor yani. Suç sizde. Ya sen her duyduğuna inanıyor musun be? Dedim ya, biri geldi mikrop yok dedi ya, hikaye bunlar dedi. La ölen nereden ölüyor? Gördün mü mikrobu? Yok, gören yok. Birkaç kişi var bence. Eserleri var mı ortada? Var. <laughs> Avrupa. Bütün coğrafya şu anda. Bulaşmayan birkaç yer kaldı. Allah'ım ilim sohbetinde yapılan dua geri çevrilmez. Ya Rabbi bu ümmeti Muhammed Bu ümmeti Muhammed, bu insanlar, inananlar ve inanmayanlar hepsi buna dahil. Evet, o inanmayanların içinde inananlar olacak inşallah. Biz ona istinaden duamız böyle yapıyoruz. Acıyoruz onlara da. Allah acımış, biz niye acımayalım? Peygamber acımış, biz niye acımayalım? Ya Rabbi bu ümmeti Muhammed'in semavi ve arzi, bütün belaları, bütün hastalıkları, depremler, seller, felaketler, Allah'ım hepsini kaldır. Hepsini ya Rabbi hayra tebdil et ya Rabbi. Dualarımızı kabul et ya Rabbel Alem. İnşallah Rahman. Evet. Bana din lazım değil, bana Kuran lazım değil, ben özgür yaşayacağım dediniz. Ben söyledim size bunları hep. Aa, fısıltıya bak. İçimden bir ses geldi. Bu o. Bunda ayrı bir ders yapmak lazım yani. Evet. Kulaklarınızdan ben fısıldadım da hep bunları, ama hep yalan söyledim size. Hep yalan söyledim. Sohbetimiz devam ediyor. Ben sizin kulaklarınıza fısıldadım. Size hep yalan söyledim. Bunun da delili Kur'an'da. Enfal suresinin 48, Haşr suresinin 16 numaralı ayetinde şeytanın bir ifadesi var burada. İfadeye bak. İnni, muhakkak ki ben ehafullah, ben Allah'tan korkarım diyor bu mahluk. Allah Allah. Bu da mı yalan? Vallahi bu da yalan. Tefsir alimleri buyurdular ki bunu söylerken de yalan söyledi bu iblis, bu mahluk. Çünkü onda Allah korkusu namına bir şey yoktu. İblis bu şeytan var ya, evet, kezzaptır. Çok kezzap. Ne demek kezzap? Arapçada kezzap ne demek biliyor musunuz? Çok yalancı değil. Çok yalancı. Kendi, yani iblis, şeytan gizli düşmandır insana. He. Ulema buyurdular ki ben Allah'tan korkarım sözü melun şeytanın yalanlarından biridir. Yani şunu demeye çalışıyorum efendi kardeş. Sana mı yalan söylemedi zannediyorsun sen? Allah'a yalan söyleyen bir varlık bu. Bak ne diyor? Ayeti bir daha okuyalım. Bu Enfal suresi 48'de ve Haşr suresinin 16 numaralı ayetinde aynı kalıpta getirmiş Mevla. İnni, muhakkak ben ehafullah, Allah'tan korkuyorum diyor ya. Korkarım diyor.
Ulema ne buyuruyor? Ben Allah'tan korkarım sözü melun şeytanın yalanlarından biridir. Eğer doğru olsa idi, Allah'tan korksa idi, Allah'ın emrine ittiba ederdi. Ve iz kulna lil melâketi sicudü li Adem'e fesecedü illa iblis. Hazreti Allah Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra yerdeki ve gökteki bütün kainattaki alemdeki meleklerine emir verdi. O emirle beraber bütün melekler secde etti. Cemia, toptan. İlla iblis. İblis meleklerden değildi. Meal okursan meleklerden olduğunu zannedersin. Hoca lazım sana. Eba çekindi. Böyle ters baktı. Dine ters bakan, yan bakan varlıkların başında şeytan gelir. Soğuk baktı. Öcü gibi baktı. Bu ne dedi ya? Allah'ın emrine karşı. Eba çekindi. Tisindi. Allah'ın emrinden tisinen varlıkların başında şeytan gelir. Vestekbera, kibir etti. Doğruysa bile yapmayacağım dedi. Ve kâne oldu minel kafirin. Sigortalı kafir. Bir daha Müslüman olmayacak. Allah bu iblisin ne olduğunu bu ayette anlatıyor. Nasıl dikildi Mevla'ya? İşte o yalan söylüyor. Burada yalan söylüyor sana. Tabii ama Kuran ayetiyle şeriatın, sünnetin, İslam'ın, dinin hak olduğunu söylüyor. Tabii ah ah ne yanar dönerdir o. Bir bilsen sen onu. Tabii. Mübarekler. Ulema müstakil eser yazmış. İmam-ı Gazali Hazretleri Şeytanın Hilleleri diye meşhur eseri var. Şeytanla ilgili, iblisle ilgili. Aman yar ne kitaplar ulemanın. Tabii. Ah ah hiçbiri müfredat programında yok. Senin bunlardan haberin yok. Görünmeyen varlık bunlar. Hiç senden ayrılmıyorlar. Uyumuyorlar, uyuklamıyorlar. Derdi davası seni Allah yolundan, İslam yolundan, Kuran yolundan uzaklaştırmak. Ya Rabbi bu ümmeti Muhammed'i onun eline bırakma ya Rabbi. O gibi kötü varlıkların, cinlerin, şeytanların, efendim nefsimizin eline ya Rabbi bizi bırakma ya Rabbel Alemin. Bizi kolla ya Rabbi, koru ya Rabbi, muhafaza et ya Rabbel Alemin. Ya mukallibel kulubi, sebbit kalbi ala dinike ve taatike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım.
Kalbimizi dinimiz üzere sabit kıl. Şeriat üzere sabit kıl. Tevhid üzere sabit kıl. Ve o tevhide uygun amelleri ihlaslı yapmaya sabit tut ya Rabbi. Sabit kıl ya Rabbel Alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin amin. Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin. İnşallah.